Tanımlar.
Ha, olabilir. Ya da e, ruhsal bir nedene mi bağlı? Yani sıkıntı, hüzün vesaire gibi. Onu araştırmak gerekir. Bu da yerine göre sınıflamaydı. Gelelim yaygınlığı ne bunun? Bir kere ortopedik yetersizlik ve ortopedik engel konusunda tanımlar çok net değil. Yani iki kere iki dört eder gibi kesin tanımlamak biraz güç. Ve sınıflandırması da değişik kişilere göre değişiklik gösteriyor. O nedenle toplumda ne kadar görülüyor, işin doğrusu pek bilmiyoruz. Ama son yıllarda Türkiye'de de genetik danışmanlık, onu şöyle söyleyelim, anne rahmindeyken bu çocuğun ortopedik yetersizlikle doğacağını saptayabiliyoruz ve anne rahmindeyken bu ortopedik yetersizlik yok edilebiliyor, önlenebiliyor. Yani genetik danışmanlığın yaptığı özetle bu. İşte anne babalar bu danışmanlığı alırsa ve daha sonra herhangi bir şekilde sonradan ortopedik yetersizlik olabilir. Öyle olduğunda önemli olan bu yetersizliğin engele dönüşmesini önlemek. Engele dönüşmeyi önlemek için de topluma, aileye, sağlıkçılara, ortopedistlere, fizik tedavicilere, herkese iş düşüyor. Ve tabii önce kişinin kendisi. Kişinin kendisi çaba gösterecek, alabildiği, ulaşabildiği her yerden yardım alacak. Ona gene değineceğiz daha sonra. Önemli olan şu: ben bu yaşımda trafik kazası geçirdim, ortopedik yetersizlik oluştu. Sakat kaldım diyelim. Önemli olan engele dönüşmesi. Bu ne demekti? Benim toplumla bütünleşmemi, topluma uyum sağlamamı önlemesin, engellemesin. İşte bu önemli olan. Yoksa yetersizlik olduktan sonra yetersizlik keşke olmasaydı demenin bir anlamı yok. Önemli olan onu kabullenip daha sonra engele dönüşmesini önlemeye çalışmak. Ama bazı çalışmalar var. En çok da okul çağındaki çocuklarda, okul çağındaki çocuklarda yüzde sıfır nokta beş ile iki arasında. Yani her yüz çocuktan yaklaşık bir ikisinde ortopedik yetersizlik söz konusu. Şu önemli olabilir, bu birkaç yıl öncenin bilgisi ama çok yanlış değildir. Türkiye'de ortopedik engellilerin sayısı yaklaşık bir milyon. Bunun bir anlamı olabilir bizim için.
Ben bu yetersizliğe sahip olan tek kişi değilim duygusunu verebilir. Yani bir tek benim başıma gelmedi anlamında bir katkısı olabilir. İkincisi, bunların hepsi doğuştan değil. Bakın burada hemen onu söyleyelim. Neredeyse dörtte üçü sonradan oluyor. Doğuştan olan dört yetersizlikten biri. Demek ki biz trafik kazaları konusunda ya da depremde de olabilir. Ama trafik kazaları konusunda önlem alabiliriz. Toplum olarak önlem almamışız demek. Veya e, işte iki yıl önce miydi, üç yıl önce miydi Konya'da kocaman bir bina çöktü. Oradan da ortopedik yetersizliğe uğrayan kişiler olmuştur mutlaka. Demek ki binalarımız sağlam yapmıyor. Bazen yollarda çalışma yapılırken açık bırakılıyor, düşüyor, insan sakatlanıyor. Ve o kalıcı da olabilir o sakatlıklar. Demek ki biz toplum olarak yetersizlik açısından hiç önlem işlemeyelim de önlem yeterince almıyoruz. Bunu gösteren alkol, uyuşturucu, ilaç kullanmak, röntgen ışınlarına maruz kalmak, yani film, röntgen filmi çektirmek gibi beslenme yetersizliğinin olması ve kalıtım. Kalıtım genetik olarak geçen, geçme anlamında orada da bizim yapacağımız çok şey var. Şimdi gidin gelişmiş denilen ülkelere bakın, akraba evliliği diye bir şey görmezsiniz. Ama bizde akraba evliliği çok yaygın. Akraba evliliklerinde de adı hangi tür olursa olsun yetersizlik görülme olasılığı yüksek. İster ortopedik yetersizlik, ister zihinsel yetersizlik, önemli değil ne olduğu. Ama akraba evliliğin, evliliklerini önlemek gerekiyor. Yakınınızda varsa engel olmaya çalışın. Akraba evliliği kalıtımdaki en önemli neden ve önlenebilir bir neden. Akraba evliliği yapmak zorunda değiliz ama eskiden şöyle düşünülürmüş, çoğunuz bilirsiniz. Benim yüz dönüm tarlam var. Kardeşimin elli dönüm tarlası var. Beş çocuğum var, beş de onun. Hepsini farklı kişilerle evlendirdiğimizde tarla bölünecek. Az bir şey kalacak ama kardeşimin çocuğuyla evlendirirsek azalmayacak, belki artacak bile. Yüz dönüm toplam yüz elli olacak. İşte böyle bir endişe varmış ama şimdi günümüzde öyle bir şey olmamalı artık.
Ama hala yaygın.
Hala yaygın ama eskiye göre sanki biraz azaldı mı? Yani yirmi otuz yıl, elli yıl öncesi. İşte burada hepimize Toplum üyesi olarak hepimize görev düşüyor. Ve mümkün olduğu kadar bunu da önlemeye onları yapabilir. Demin yoldaki düşmeleri söyledim. Güneydoğu'da, Allah'tan burada öyle bir şey yok. Güneydoğu'da duymuşsunuzdur. Diyelim Batman'da gittiğinizde görmüşsünüzdür bazılarınız. Evlerin üstü düzdür. Bizdeki gibi çatı yok böyle. Ve yazın çok sıcak olduğu için e, ne diyeyim, damda yatarlar. Ve damda yatarken uykuda sağa sola dönerken düşüyorlar. Sakatlanıyorlar. İşte bu da aslında önlenebilen bir şey. Ve son e, yirmi, yirmi küsur yılda terör çok önemli. E, bazen televizyonlarda görüyorsunuz. Bir bacağı kesilmiş ya da mayın var, ölüm olmasa bile. Şimdi onları kısaca gözden geçirelim. İlk başta şok ve inkar ya da yadsıma. Şok ve inkar var. Şaşkınlık, inanmama, kabul etmeme, bazen de şok dediğimiz tepkisizliktir. Hiçbir tepki göstermiyor. Donup kalmak. Bu da bir tepki, şok tepkisi belki ve insan ne yapacağını bilemez ilk evrede. Daha sonra öfke, isyan olur. Eğer bu yetersizliğimiz doğuştansa, örnek için söylüyorum, anne babamız da akraba evliliği yapmışsa, niye akraba evliliği yaptılar diye anne babamıza da kızabiliriz. Kendimize kızabiliriz, sonradan olduysa, ben keşke şunu yapmasaydım, şöyle oraya gitmeseydim bu olmayacaktı gibi. Veya bir trafik kazası olduysa buna neden olan insanlara öfke olabilir, duyulabilir. Daha sonra da Allah'a isyan duyguları olabilir ya da eş zamanlı olabilir bunlar, hepsi birden. Ve dünyada altı milyar insan var, neden beni buldu? Neden ben bu kazaya uğradım? Veya çok kaza yapan var ama hiçbirisi böyle yetersizliğe uğramıyor, neden ben? Gibi düşünceler, duygular yaşarız. Daha sonra hem organik bedensel yönden hem ruhsal yönden acı çekebiliriz. Sıkıntı, gene çaresizlik duyguları. Ne yapacağım ben? Çünkü eskiden normal yürüyen biriyken artık yürüyemiyorum. En basit. O demin söylediğim kayıp duygusu. Ben bu durumla nasıl baş edeceğim? Eski yaptıklarımı yapabilecek miyim? Ne kadarını yapabileceğim? Ve bu duygular, çaresizlik duyguları ben bir işe yaramama dönüşebilir ya hiçbir işe yaramam ve içine kapanabilir kişi. Yani ben dışarıya çıkmam, insanlarla görüşmek istemem. Cep telefonumu kullanırken eskiden normal miktarda cep telefonum hep kapalı olur. Veya eve telefon geldi, bir arkadaşım aramış, görüşmek istemem.
İnsanlara küs gibi. İşte bu şekilde bir içe kapanma dönemi olabilir. Bu zaten endişe, kayıp duygusu, çaresizlik, sıkıntı, içe kapanmayla birlikte depresyon denilen bir durum. Başka belirtiler de olur ama konumuz depresyon olmadığı için ona girmiyorum. Suçluluk ve utanma duyguları. Acaba neden oldu? Gene suçluluk kendisiyle ilgili olabilir, diğer insanlarla ilgili olabilir. Durumundan benim diyelim mayına bastım, bir bacağım koptu ve protez yapılamadı. Durumumdan utanabilirim, insan içine çıkmaktan kaçınabilirim. Kendimi tam bir insan değil, eksik bir insan olarak görebilirim ve diğer insanlarla ilişkiyi keserim. Ancak burada hemen şunu vurgulamakta yarar var. Bir insanın tam olup olmaması yalnız kolunun, bacağının tam olmasıyla ilgili değil. Bazen görüyoruz, vahşet diyoruz bazı şeylere, buna insan denmez diyoruz. İşte tam insan olup olmama beyinle ilgili, duygularla, düşüncelerle ilgili, tek başına kolla, bacakla, parmakla ilgili değil. Onu aklımızda tutalım. Benim bir bacağım eksik olabilir ama zihinsel dünyam çok zengin olabilir.